Sıcaklar başladığından beri bu sokak hayvanları içeriye geliyor. Sıcakta dışarıda duramıyorlar. İçeride serin olduğu için içeride barınmaya, yani gündüzü burada geçiniyorlar serin olduğu için. Onların sularını, mamalarını da veriyoruz. Yani herkesin yapması gereken bir şey aslında. En azından sokak hayvanlarına belediyemize birlikte yardımcı olabilme adına onlar da ilgileniyorlar. Herkesin bu konuda duyarlı olması lazım. Herkes iş yerinin önüne bir kap su bırakırsa bu sıcakta bu dilsiz canlılar da en azından bir susuz veya mamasız kalmamış olur. Onun için bütün vatandaşlara sesleniyorum. Bu konuda duyarlı olurlarsa çok memnun olurum. Ama bazen insanlar geldiği, birden girdiği zaman gördüğünde hani bir çekingenlik oluyor, şeyi olabiliyor, fobisi olabiliyor. Ama çoğu müşteri de seviyor ve öyle bir iletişim kuruyorlar ki belki birazdan demin çektiyseniz gördünüz. Ayak ayak üstüne atıyor, elini uzatıyor. Onlar da şefkat istiyor, başka bir şey istemiyor.